Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal.
Ma. Kurban olayım.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Bu Celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Sus beni çek beni çek.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var.
İrem bir dördü.
Ulusum korkma, nasıl bir imanı var. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et göllerini dursun barbaksız yakın. Sana ettiğin günler hakkın. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Bu cennet vatanın uğruna olmaz ki bana. O veda fışkıracak toprağa sıksam da bir daha. Canı, cananı, bütün varlığımı alsam da cüda etmesin tek varlığım.
Mer.
Ya!